Evet, uygulamaakademisi.com takipçilerimiz, yepyeni bir video ile sizlerleyiz.
Seçilen. Birinci 9 MP3, 21.06.2, yeni bir zaman ekle. Düğme.
Arkadaşlar, bu videoda Apple'dan, yani Apple kimliğinizle abone olduğunuz uygulamaların aboneliğini iptal etmeyi göreceğiz. Bu birkaç zaman önce grupta sorulmuştu. Mesela atıyorum ki YouTube'a veyahut da Acrobat gibi PDF okuyan şeylere uygulamaya Apple üzerinden abone oldunuz, Apple kimliği üzerinden. Bunu iptal etmeyi göreceğiz. Yalnız şuna dikkat edelim. Apple üstünden abone olduğunuz, yani Apple kimliğiyle abone olduğunuz. Mesela gittiniz Google Chrome'dan veyahut da YouTube üstünden gerçi Apple'dan abonelik yapıyor ama Google Chrome'dan mesela girdiniz Safari'den YouTube'a üye oldunuz, abone oldunuz, premium aldınız. Bu geçerli değil, yani Apple üzerinden abone olmanız lazım. Şimdi bunu iptal etmeye bir bakalım veyahut da yenilemeye bir bakalım. Ayarlara girelim ilk başta.
Ara. Sayfa 6 çizgi 8. Sayfa 5. Sayfa 1 çizgi 8.
Sesini biraz açalım.
Karakter. Sözcük. Konuşma hızı. %90. Yüzde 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 70. Ses. 100 100 yüzde yüzde 100 %35. Ayarlar. Bir yeni öğe.
Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar. Dikte et. Düğme. Belki. Yazılı. Belki kod. App. Kişisel bilgiler. Düğme.
Adımızın olduğu yere giriyoruz.
Giriş yapma ve güvenlik. Düğme.
Burada aboneliği bulacağız.
Ödeme ve teslim. Abonelikler. Düğme. Abonelikler.
Aboneliklere tıklıyoruz.
Abonelik. Apple kimliği. Geri düğmesi.
Şimdi burada etkin olan ve etkin olmayan abonelikleri göreceğiz. Sağa doğru gittiğimizde
Abonelikler. Etkin. Başlık düzeyi 2. Ana içerik. Referans noktası.
etkin diyor. Bu etkin olan, yani şu an sürdürdüğümüz abonelikler.
Get on Times. Get müzik ağırlığı. Son. Get on. Et. Adobe Acrobat sırala. Uygulama adı. Açık. Etkin. Başlık. Sıra. Adobe Acrobat Premium. Acrobat Premium. Aylık. Bitiş tarihi. 13 çizgi 07. Düğme.
Şimdi ben bunu iptal etmiştim. Yani daha doğrusu aylık abonelik aldım. Aldığım gün iptal ettim. Şöyle aboneliği mesela bir aylık aldınız veyahut da bir yıllık aldınız, fark etmez. Bugün aldıysanız bugün iptal ederseniz o ayın sonuna kadar abone olduğunuz güne, yani bir dahaki aya kadar bunu kullanabiliyorsunuz. O yüzden iptal etmekte fayda var. Yani ben sürekli öyle yapıyorum, öyle kullanıyorum. Abone oluyorum. Abone olduktan sonra iptal ediyorum ki bir dahaki ay yani otomatik kesilmesin ücret. Abone olmayı iptal etmeyi unutursam bir sıkıntı olmasın diye zaten o ay içinde kullanabiliyorsunuz. Bir dahaki ay o tarihe kadar kullanabiliyorsunuz. Tıklıyoruz uygulamanın üstüne.
Sırala. Adobe Acrobat Premium. Adobe Acrobat Premium. Acrobat Premium. Aylık. Bitiş tarihi. 13 çizgi 07. Adobe Acrobat Premium. Abonelikler ve gizlilik hakkında. Yenile. Türk lirası işareti 28,99 eğik çizgi ay. Düğme.
Bakın buradan yenileyebiliyoruz.
Adobe Acrobat Premium aboneliğinizin süresi 13 çizgi 07 tarihinde doluyor.
Buradan süresini öğrenebiliyoruz.
Yenile. Türk lirası işareti 28,90. Abonelikler ve gizlilik hakkında. Bağlantı sonra git.
Başka bir şey yok zaten.
Ana içerik. Abonelikler. Geri düğmesi.
Geri gidiyorum.
Abonelikler. Abonelikler. Etki. Sırala. Uygula. Adobe. Zuzanka. Ürün tarama. Yıllık.
Bu da etkin olan.
Abonelikler. Geri düğmesi.
Zuzanka. Görüntü. Ana Zuzanka. Ürün tarama. Yıllık. Tüm planları gör. Düğme. Bir yıllık ücretsiz denemeyi kullanıyorsunuz. 01 çizgi 01 çizgi 2025 tarihinden itibaren planınız iptal edilinceye kadar normal fiyat olan Türk lirası işareti 999,99 eğik çizgi yıl üzerinden yenilenecek.
Evet. Bir sağa gidiyorum.
Ücretsiz denemeyi iptal et. Düğme.
Denemeyi iptal edebiliyoruz.
Şimdi iptal ederseniz 01 çizgi 01 çizgi 2025 tarihine kadar aboneliğinize erişmeye devam edebilirsiniz.
Bakın.
Abonelikler ve gizlilik hakkında. Abonelikler. Şimdi ücretsiz denemeyi iptal et. Düğme.
İptal et diyoruz.
Ücretsiz denemeyi iptal et. Son uyarı. İptal işlemini onayla. Deneme aboneliğinizi şimdi sonlandırırsanız siz ve aileniz 01 çizgi 01 çizgi 2025 tarihine kadar erişmeye devam edebilirsiniz.
Bakın erişmeye devam edebilirsiniz diyor.
Deneme aboneliğiniz şimdi değil. Düğme.
Ben 1 Ocak'ta abone olmuştum. 2024 1 Ocak'ta 1 yıllık aldım. 2025 1 Ocak'ta doluyor.
Onayla. Düğme.
Onayla diyelim ve iptal edelim. Kullanmaya devam edelim.
Ücretsiz denemeyi iptal et. Soluk. Düğme. Yenile. Türk lirası işareti 999,99 eğik çizgi yıl.
Bakın yeniliğe döndü.
Düğme.
Bu şekilde siz de aboneliklerinizi bir dahaki ay veyahut da bir dahaki yıl sıkıntı yaşamamak için iptal edebilirsiniz bu yöntemle. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bir düşünceniz, öneriniz, bir sorunuz, fikriniz varsa bunları yorumlar bölümünde bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.